Değerli izleyiciler, Sonsuz Anlatıların bu bölümünde, yaşamın en temel yapı taşlarından biri olan D N A'nın ve tüm canlıların genetik bilgisini barındıran genomun derinliklerine dalıyoruz. Bu yolculuk, sadece moleküler düzeyde kodlanmış bilgiyi anlamakla kalmıyor. Aynı zamanda yaşamın nasıl şekillendiğine, evrimsel süreçlerin nasıl işlediğine ve sağlığımızı yönlendiren sayılamayacak detaylara ışık tutuyor. bin dokuz yüz elli üç yılında Watson ve Crick tarafından keşfedilen D N A'nın çift sarmal yapısı, o günden beri yaşamın sırlarını çözmemizde bir mihenk taşı oldu. D N A, adenosin, timin, sitozin ve guanin gibi nükleotit bazlarının şeker ve fosfat molekülleriyle birbirine bağlanarak oluşturduğu bir zincirdir. Ancak bu yapı, yalnızca basit bir kurgu değillerdir. Her hücrede, sanki evrenin en karmaşık senfonisini çalan bir orkestra gibi, titizlikle düzenlenmiş bilgiler barındırır. D N A'nın bu düzeni, hücre bölünmesi sırasında çok büyük bir titizlikle kopyalanır. Böylece her nesle hatasız bilgi aktarımı sağlanır. Bu eşsiz mekanizma, yaşamın sürekliliğini ve türlerin evrimsel adaptasyonunu mümkün kılan en önemli faktördür. Son yıllarda artan bilimsel ilgi, D N A'nın sadece temel yapı taşı olmadığını, aynı zamanda dinamik ve değişime açık bir yapı olduğunu ortaya koydu. Hücrelerin çevresel etkilere verdiği yanıtları belirleyen epigenetik modifikasyonlar, örneğin D N A metilasyonu ve histon modifikasyonları, genlerin açılıp kapanmasını düzenleyerek, hücrelerin davranışının ve organizmanın genel sağlığının belirlenmesinde kilit rol oynamaktadır. Bu yeni perspektif, genetik bilginin statik olmayan, aksine yaşamın ritmine göre sürekli güncellenen bir günlük gibi olduğunu gösteriyor. Genom kavramına geldiğimizde ise, insanın ve diğer canlıların tüm D N A dizilerini ifade ettiğini görüyoruz. Bu, yaklaşık üç milyar baz çiftinin ve on binlerce genin ötesinde, kodlama dışı bölgeler, düzenleyici elementler ve pek çok bilinmeyen unsuru da kapsayan devasa bir bilgi evrenidir. Geçmişte çöp D N A olarak adlandırılan kodlamayan bölgeler, artık gen ifadesinin ne zaman, ne şekilde ve hangi yoğunlukta gerçekleşeceğini belirleyen incelikli bir düzenleyici ağ olarak karşımıza çıkıyor. Bu gölge bölgeler, hücresel fonksiyonların karmaşıklığını ve evrimsel adaptasyonun sırlarını çözerken, aynı zamanda kişiselleştirilmiş tıbbın kapılarını aralayan verilerin temelini oluşturuyor. Modern genom araştırmalarındaki teknolojik devrim de bu alandaki bilgimizi derinlemesine genişletti. Üçüncü nesil dizileme teknikleri, Oxford Nanopore, PacBio gibi yenilikçi teknolojiler, D N A'nın uzun ve karmaşık dizilerini tek bir okumada çözebilmemize olanak tanıyarak genetik yapının tüm zenginliğini ortaya çıkarıyor. Bu teknolojiler sayesinde sadece basit mutasyonları değil, kromozomal düzenlemelerden yapısal değişikliklere kadar pek çok ayrıntıyı anlamak mümkün hale geldi. Böylece genetik varyasyonlar, türler arasındaki evrimsel ilişkiler ve hastalıklara yatkınlık gibi karmaşık konular daha net bir şekilde incelenebiliyor.
D N A ve genomun bu büyüleyici dünyası, her hücrede saklı olan yaşam öyküsünü, evrimsel değişimin sırlarını ve hatta geleceğin tedavi stratejilerini anlatan adeta bir şiir gibi. Her yeni keşif, biyoloji biliminin heyecan verici yanını gözler önüne seriyor. Kişiye özel tıbbi yaklaşımlar, genetik temelli hastalıkların erken teşhisi ve hatta çevresel faktörlerle etkileşimde gen ifadesinin nasıl kontrol edildiğinin incelenmesi, yaşamın her kesitine dokunan devrimsel adımlar olarak karşımıza çıkıyor. Bu derin ve kapsamlı anlatım, D N A'nın ve genomun neden bu kadar hayati öneme sahip olduğunu anlamamıza yardımcı oluyor. Genetik bilginin her hücrede nasıl titizlikle saklandığını, evrimsel süreçleri nasıl şekillendirdiğini ve modern tıpla gelecek tedavi stratejilerine nasıl yön verdiğini keşfederken, bilim insanlarının yıllardır süregelen çabalarını ve teknolojinin getirdiği olanakları bir kez daha takdir ediyoruz. Sonsuz Anlatılar olarak, bu bilimsel serüvenin bir parçası olmaktan büyük heyecan duyuyoruz. Yaşamın derin kodlarını, hücrelerimizin içerisinde saklı olan bu evrensel şiiri anlamak ve gelecek nesillere aktarmak için çıktığımız bu yolculukta, siz değerli izleyicilerimizin de bizimle birlikte olmasından gurur duyuyoruz. Bir sonraki adımda, genetik biliminin daha da ileriye taşınan, modern tedavi stratejilerinin kapısını aralayan diğer şaşırtıcı yönlerini keşfetmeye devam edeceğiz. Bu büyülü ve büyüleyici dünyanın her detayını birlikte keşfedelim.